Meme kanseri sonrası yapılacak cerrahi yönteme göre eğer mastektomi yapılmışsa ek bir tedaviye, eğer koltuk altında da lenf nodu yoksa ek bir radyoterapiye ihtiyaç yoktur. Ancak koltuk altının durumuna göre belki radyoterapi eklenebilir tedaviye. Özellikle kemoterapi dediğimiz, halk arasında da daha çok bu kemoterapiden bir çekinme veya korku da mevzu bahis olduğu için bunu izah etmek daha önemli bence. Kemoterapi, koltuk altındaki lenf bezi de pozitiflik varsa, bunun sayısı da birden fazlaysa bir ila dört arasında duruma göre tedavi verilebilmekte kemoterapi. Ancak dördün üstünde lenf nodunda sıçrama varsa mutlaka kemoterapi verilmek zorunda. Ancak koltuk altındaki lenf nodlarında herhangi bir sıçrama olmasa bile kötü histopatolojik kriterlere sahip, grade'i yüksek, bunların derecelendirmesi var. Grade'i yüksek olanlarda veya genç yaş olan kişilerde kemoterapi koruyucu olarak hastalığın ileri olması ile ilintili değil, hastada uzun bir yaşam beklentisi olan hastada bu tip kemoterapiler veya radyoterapi tedavisi eklenmektedir. Özellikle meme koruyucu cerrahi, yani memeyi koruduğumuz takdirde bunlara mutlaka radyoterapi. Bunlarda hiç tartışmasız meme koruyucu cerrahi yapılmış olanlarda tüm memeye ve memenin tümör olan alanına ekstra bir doz verilerek bir radyoterapi planlanmaktadır.